Ne yaptın? Ne yaptın?
İsterken böyle yapılır.
Ne yapıyorsun?
Video çekilirken böyle yapılır dedi.
Tamam, video çekiyorsun. Hı. Videoyu ben çekiyorum, pardon. Ne yapıyorsun şimdi öyle? Bol...
Çekilirken böyle yapılmaz.
He. He.
Sadece böyle beklenir.
Niye?
Öyle.
Sen bol bol öp, video çekiyoruz ya bunu. Mua, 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 mua diye yap.
Ama o zaman güzel çekilmez.
Hı. Allah Allah. Emin misin? Oo, sen her şeyi de biliyorsun yav. Hı? Oo, bunlar nasıl hatıra kalacak mı bize? Şimdi biz çizgi film seyrediyor muyduk, seyretmiyor muyduk mu?
Şöyle diyorduk.
Yani nerede sen seyretmiyorsun, gidiyorsun öpücük atıyorsun.
İzlerken bak böyle öpücük atıyorum.
He. Hangisi daha önemli?
Görüyorum.
Öpücük atmak mı, seyretmek mi?
Şimdi izlemek, öpücük atmak.
Beni izlemek mi?
Öpücük atmak.
He, ben neyimi izleyeceğim lan?
<laughs> Hani koşucularda bir ismini bulmuştum.
He.
He, o videonu izledim.
He, öyle mi yaptın?
İp, ip, bu, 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 bu.
Oh, oh. Ne yapıyorsun lan? Kulağımı acıtıyorsun.
<laughs> Kulağını öpmek için bir.
Kulağımı öpmek mi? Oh. Oh. Yaladın yuttun lan dedeyi. He? Sen dedeyi yaladın yuttun ya. Hep ben öpüyorum seni. Sen öpüyorsun beni. Bir de ben öpeyim. Oh, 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 oh. İyi mi? İyi, kapatayım videoyu. He?
Niye çekmiyor da?
Çekmiyor ki, böyle bakıyorum sadece.
Ama şey süre var.
Ha, sürem var. O zaman açıkmış lan video.
Niye süre var?
Süre 2 dakika 28 saniye çekmişiz be. Bak sen.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Öyle mi yapıyor?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
10 demiyor mu hiç?
Öyle. Hiç 10 demiyor.
Demiyor mu?
Hiç 10 bile.
Allah Allah. Demedi mi?
Evet, hiç 10 demiyor.
Hı, iyi, hadi öyle olsun. Hadi kapatıyorum.
Bak bizi çekiyor mu bakalım mı? Çekmiş mi?
Çekmiş mi diye bakacağım mı? İyi, hadi bakalım.